Herkese merhaba. South Park Stick of Truth çekiyorum bugün. Bir tane yan görev yapacağım şeyi. Neyi? Bu Beer Man Pig. Al Gore'un bize verdiği görevi hatırlıyor musunuz? Bilmiyorum. Onu yapacağım. Hemen oyuna girdim. Arada bir bölüm South Park çekeyim istedim. Çünkü hep aynı gitmesin. Zaten bugünkü bildiğiniz üzere YouTube bana bugün kıllık yaptığı için Sleeping Dogs videom çok geç yüklendi. Yani yüklenecek. Ne zaman yüklenir bilmiyorum. Bugün dediğimde dün. O sebepten bugün de bir bölüm South Park çekeyim. Yanımıza bir tane buddy alalım. Kimi alalım? Tabii ki seni alalım. Şimdi bize 3 tane bir şey yerleştirmemizi istemişti. Onları yerleştirelim. Bir tanesi bu yolun sonunda. Burada elektrik bir şeyine bir şey yerleştireceğiz. Şurada bir hobomuz var. Bu hobolar da yan görev biliyorsunuz. 5 tane birbirine hobo kampı basmamız lazım.
Hey, this is my spot.
Hobomuzu da yendik.
What I do?
Yenemedik. <laughs> Aa, bir de healing içti. Beni rezil etti ya.
That's not nice. Ah! Ah!
Ey Allah'ım ya Rabbim.
Oh, come on.
5000 vuruyoruz ya. Yumrukla 5000, silahla 1 vuruyoruz. Yumrukla 5000. Bu hoboyu da öldürdük. Elektrik şeyimiz, direğimiz yukarıda, tepede gördüğünüz gibi. Bu evi hatırlıyorsunuz. Buradan sözde kahve almaya gelmiştik. Şurada yukarıda merdiven var. Şuradan. Evet, buradan çıkacağız. Burada bunu yerleştirdik. Şimdi bir sonrakine gidelim. Bir sonraki nerede? Bir havuzda var. Bir de yukarıdaki farmın orada var. Hemen bir fofing noktamıza gidip bunu ben niye beceremiyorum? Neden ben burada yanıyorum hep? Bilmiyorum. Şimdi ona kafa yoramayacağım. Hemen yukarıdaki yanlış yere gittim. Yanlış yere gittim. Yukarıda olsun, buradan gidelim. Frog King. Frog King'den bize mesaj geldi. Frog King de artık bizim Facebook'umuza yazıyor.
Çünkü onunla da arkadaşız. Çok güzel bir yerde tanışmıştık.
You should bring Jimmy here. I think he'd like it.
Burada Jimmy'nin de görevi var. Flüt alacağız. Bir flüt kaç para? Burada da horoza yerleştireceğiz şeyi. Sensörü. Fakat Jimmy için sonradan geleceğim ben buraya. Bugünkü bölümde sadece hemen kısa bir 10-15 dakikalık bir video olsun. Şey yapacağım. Bu Al Gore'un Man Bir Mir Ben Pig. Pigman Mir. Üçüncüsü de şeyde, havuzun orada. Havuz, göl. Neyse. Hemen en yakın Fafink noktasından şurada. Biz hemen şuradan yürüyerek gidelim oraya. Buralarda bir şeyler var. Battle Camp. Çok lazımdı.
I looked it up one time over there by that tree.
Buraya mı yerleştireceğiz? Bu sıcaklığı ölçer. Evet, buraya. Bunu yerleştirdik. Şurada şey var. Teleport var. Bakalım teleport. Nereye teleport olacağız? Suyun içinde nereye teleport olabiliriz? Oo, Çimpoko mu? Tamam, çok sevdim bunu. Hemen çok hızlı oldu her şey. Buradan nereye gidiyoruz? Bu kim?
This place is dark and scary.
Aa, bunlar bize şeyde hadi saklambaç oynayalım diyen ufaklıklar.
Wonder he never found me.
Ha, bir de bunlar vardı değil mi? Bir de bunlar başımıza bela. Tamam, Al Gore'un şeyini bitirdik. Görevini bitirdik. Bakalım şimdi ne yapmamız gerekiyor? Al Gore'un yanına gideceğiz. Al Gore nerede? Şeyde, ağacın arkasında bizi bekliyor. Bize pıs pıs yaptığı noktada, kahvecinin orada. Hemen oraya da şuradan gidelim. Evet, Al Gore burada.
Good job, Junior Algorian.
Hayır ya, o ne öyle Junior Al Gore'un ne?
Please let me get a reading on my... I knew it!
Believer Directioner der gibi.
These are definitely hot man-bear pig readings. Come with me.
Ben de size ne desem acaba?
I must put this data in the data man-bear pig base.
Ereniyor. Ereviliyor. Eremineliminer. Al Gore'un şeyine gideceğiz. Bu bir sürü storage'lar, depolar vardı ya hatırlarsanız. Hani hatta bu Dark Chaos Layer mı ne vardı? Aha burası. Her neyse ben size ne diyeceğim? Erenebilirler.
Uh-huh.
Erefimilirler.
This is very interesting. The sensors detect that man-bear pig underneath the ground of South Park.
Çok ilginç şeyler oldu.
You know where you can get underground.
Yerin altında diyor.
Go there at once and run this defibrillator.
Defibrillator. Bunu al, yer altına git. Bu şey çalışma vardı. Yer altına gidip orada yerin altına gideceğiz. Şurada. Orada hatırlar mısınız hani şey açıklık vardı. Ha da burası. Buradan lağıma iniyoruz. Bir lağım. Aa! <laughs> Ufaklıkların biri lağması. Sen burada ne işin var çocuk?
Fillmore told me to Picked that spot.
Tipe bak, Allah sesini yediğim ya. Keşke benim de kedilerim böyle olsa, ufak ufak tefek tefek. Yani kedilerim böyle derken hani tam böyle. Aslında onlar kedi olsa manasında. Daha da aşağı gidiyoruz. Hadi bakalım nereye gideceğiz? Çıkacağız. Bu ne böyle lağ akıyor? Şurada şey var. Buradan gireceğim ben. Ha, giremiyorum. TV var. <laughs> Ödül aldık. Bir de kaka aldık. Şu an cebimizde Allah bilir ne kadar kaka var. Bu ne? Aha burada.
But feels like strong magic down here.
Aletimiz burada. Bu ne? Bir de yancılarını çağırıyor.
I'll handle this.
Bu ne? Rabbit Raids.
Hey!
Hey kuduz bir de bu beni yerse ben ne olurum?
Oh, shit!
Kuduz olurum. Bunlara hemen toptan çözüm ne yapıyoruz? Bu şehirde çok fena şey var. Fare salgını var. Buna bir çare bulmaları lazım. Ben gideyim mi? Kedilerimle ben gidebilirim mesela.
Well, that's what you get for being mean to people.
Hepsi öldü. Ha olmuş tamam. Al Gore'a geri vereceğiz şeyi. Bu defibrillator'e okuduğu bilgiyi Al Gore'a geri vereceğiz. Eren'i Liber'lar. Eren'i Fiber'lar. Eliminator'lar. Bir ara önceden şey vardı. Eliminator diye Atari oynatıyorlardı televizyonda.
Hello, new kid.
Hugo gibi. Hemen Al Gore'un yanına geri gidiyoruz. Eliminator'lar. Erenimotator. Erefimonator.
Nice work. I will let you know of any updates on ManBearPig. Make sure to share the news on Facebook. I'm super serial.
Facebook'tan beni takip edin.
Keep an eye out for ManBearPig. I'll contact you on my internet when I pinpoint his exact location.
Bu ne? Süper Secret. Burası Süper Secret'miş. Beni takip edin diyor şeyden. Facebook'tan. Ben diyor oradan size ne gerekiyorsa bilgi vereceğim diyor. Eliminator. Bu arada biz de onu beklerken hemen şu şeye gidelim. Farm'a gidelim. Belki şeye bir yararımız dokunur. Jimmy'ye. Hemen Jimmy'yi seçelim. Seçtik. Jimmy'yi de sevemedim ya. Niye bilmiyorum. Timmy'yi çok seviyorum. Jimmy'yi sevemedim. Geldik.
Cattle Ranch, we're here. Excuse me, hello?
Araya görev sıkıştırım. Hadi yine iyisiniz.
Hey, get off my ranch!
Sorry to bother you, sir. We are elven warriors of the forest. I understand you might have a flute for sale.
Adamlar flüt istiyoruz.
It just so happens I'm a level 10 bard, and a flute is just what I need to play magical songs.
<laughs> Level 10 bardım diyor. Bana flüt lazım diyor.
Magical songs of
<laughs> Yine kekeliyor şey.
A flute is just what I need to play. A flute is just what I need to play magical songs of
<laughs> Müzik sala ence ence.
Magical songs of A flute is just what I need to play magical songs of
Enchantment'lar. Bilemiyorum ne desem bilemedim şimdi size.
Magical songs of
Buraya yine geçmemiz gerekiyor mu ya? Geçmek istemiyorum ben. Kendi geçsin.
Magical songs
Aa, geçemiyorum da.
of enchantment.
Ben mi bir şey mi yapmam gerekiyor?
A flute is just what I need to play. A flute is just what I need to play magical songs of enchantment.
Geçemiyorum da.
Magical songs of enchantment. Magical songs of
Kaldık iyi mi?
enchantment. A flute is just what I need to play magical songs of enchantment.
Vallahi geçemiyorum şu an.
Yeah, well, the only problem is the flute's in the barn there where the crazy cattle are locked up.
Oh, söyledi.
Damnedest thing I ever saw. Some of the cattle started acting real funny.
Şey, ineklerin, öküzlerin bazısı şey olmuş.
I tried to calm them down, but they shouted something in German and they tried to kill me.
Büyük başların bazısı delirmiş. Nasıl olmuşlar ya? Şeyin içindeler.
Well, don't worry. You just need the help from a level 10 bard and his warrior friend. Leave it to us.
All right, if you say so.
He.
Here's the keys to the barn.
Tamam. Ben daha önce buraya gelmiştim. Anahtar istiyordu. Böyle alıyormuşuz anahtarı. He. Bunların arasında ilişki var ha. Bak bakış. Ben size bir videomda ne demiştim? Bir kadın bir erkekten hoşlandığı zaman anında bilirim demiştim. Buradaki gördüğünüz şuradaki sağdaki inek bundan, buradaki öküzden hoşlanıyor. Belli zaten, birbirlerine bakışlarından belli. Duruşlarından belli.
All right, cows, it's time to stop misbehaving.
Aa! Bunlar bizim üstümüzden
Looks like we got a fight on our hands.
sürüyle geçerler. 4 tane. Ha, bunu ne atıyorum ben? Tabii ki bunu atıyorum. Başka şey atar mıyım ben? 3600. Bunların bir kere de ölmesi lazım. Bir kere de ölmezlerse çok üzülürüm. Öldüler.
Great.
İneklerinizi öldürürüm ha. Kıyamam. Kafaları kalmış bir de. Bana hayvan katliamı yaptırdınız burada. Şurada bir şey var. Şurada. Bu ne bu? Buna basıp suratımıza çarptırabiliyoruz mu? Bir dakika. Ha, buradan tabii ki. Bir de Esra içer gibi çekiyor onu.
You swine shagger.
Adamın şeyini kırdım. Burada yangın çıkaracağız. Sonra da pırtlayacağız. Burada mı flüt? Burada! Aldık flütümüzü de. Tamam, şeye geri dönüyoruz. Rancher bile geri dönüyoruz. İneklerini öldürdük adamın. Adamın gitti. Biz 5 50 kilo eti gitti adamın boşa. Bari ödül olarak at mat verse bize.
Hey, you did it! You elves were pretty all right. Did you find the flute?
Flütü buldunuz mu diyor.
I sure did, Ranger Bill.
Bulduk tabii ki.
And now my bardic abilities will be greater than ever before.
Well, you earned it. See you around.
Tamam.
Thanks, new kid. I couldn't have done it without you. Where should we go?
Jimmy'nin de isteklerini yerine getirdik. Ha, anca bir arkadaş oldu bizle. Perk'ümüz açıldı. Tamam. Jimmy'yi mutlu ettik. Al Gore'dan mesaj geldi az önce. Saçmalıyor. Bu Al Gore'la Big Gay Al arasında bence bir problem var. Al Gore delirmiş. Saçma saçma şeyler yazdı benim Facebook'uma. Jimmy'den mesaj geldi. Jimmy benim yanımda. Nasıl mesaj gelir? Ben bu arada Jimmy'yi değiştireceğim. Tabii ki Cartman'ı alacağım ya. Cartman çok çene bas. Çak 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 konuşuyor. Al Gore'dan bir mesaj daha geldi. Yine saçmalamış. Burada ben de Al Gore'dan mesaj gelene kadar boş boş dolaşıyorum burada.
I definitely seen this movie.
Ha, sinema salonuna girdik.
I am Damien, the
Coming this summer, it's the
Bakayım.
Antichrist, the son of
classic film that
Damien.
Satan, and I have never witnessed a thing as hideous and vile as the one you mortals call Rob Schneider.
changed America. E.T. the Extraterrestrial, the new redone version of 2002.
Bunların filmlerini mahvedebiliyoruz mu?
All the E.T. effects have been digitally upgraded.
Edemiyoruz.
All the guns have been digitally changed to walkie-talkies, and the word terrorist has been changed to hippie.
Al Gore'dan bir mesaj daha geldi. Ay saçmalıyor Al Gore. Bunlar...
Coming this summer, it's the motion picture that changed America. Saving Private Ryan, the re-re-release, where the word Nazi has been changed to person with political differences, and all the guns have been replaced by walkie-talkies.
Şurada şey var. Burası labirent olmuş burası. Hemen gelelim labirent. Şuradan giriş yapabilmemiz lazım. Yaptık. Tamam. Pardon. Rahatsız ettim. Özür dilerim. Hedefime ulaştım.
Rob Schneider was an animal.
Al Gore'dan bir mesaj daha geldi. Al Gore kahvaltı yapmış şimdi de.
Rob Schneider is a stapler. And he's about to find out that...
Kız gibi bu Al Gore'da. Yemeğimi yedim. Duşumu aldım. New quest. Yeni quest'imiz geldi. <laughs> Al Gore spam yaptığı için Facebook sayfamıza Al Gore'u arkadaşlıktan çıkaracağız. Hadi gidelim bakalım Al Gore'un yanına. Ay hala yazıp yazıp duruyor Facebook'a.
You're back, Junior Algorian.
Ay Algorian diyor bana hala.
Why haven't you my Facebook messages?
Değilim ben Algorian.
Unless...
Elimi dövüttün.
Of course. You're no normal human kid. It's you, Man Bear Pig!
Aa sapık!
I have you now! Let us fight to the death!
Ben bir pik sizsiniz diyor. Hadi buna dövüşeceğiz şimdi.
Screw you guys, I'm beating the shit out of you.
Aa! <laughs> Pelerin döküyor bir de. Ay takıyor döküyor ne?
Now let's see how you like sitting through a whole presentation on global warming!
Ne yaptın? <laughs> Küresel ısınmayla ilgili şey yapıyor. Ay <laughs> savunmamız lazımmış. Ay yine savunmamız lazımmış.
You cannot escape the scientific certainty of global climate change.
Hey Allah'ım ya Rabbim ya.
Yeah!
Sıkıntıdan şey yaptı. <laughs> Uyuyakaldı sıkıntıdan.
Ouch!
Klasik taktik şey yapıyoruz. Armor'umuzu eritiyoruz. Hah uyandı.
Gortastic!
Gortastik mi go?
Protect the farmer sort of by...
Bu ne? Ha bomba atıyoruz bomba. Hava saldırısı!
Ah! Ah! Ah!
Hiçbiri ölmedi.
Ah!
O zaman hepsini Cartman'in totosuyla öldüreceğiz. Evet.
Ah!
Oh! Oh! <laughs> Bu totoş, bu sarışın niye kaldı böyle? Bu başları mı?
Yeah!
Ha?
Orgasm!
Ha bu da öldü. Ölmedi. Ne yapıyorsun? Ne yapıyor bu adam? Bu adam deli ya, sapık. Atıyorum, bundan atıyorum.
Medic! Fall back!
Çok az vurdu ya. Bundan bir tane daha atacağım. Neden? Hepsi gitsin.
Can't feel my leg!
Cartman'in sevdiği... Aa bu da şey eritiyor. Armor eritiyor. Tabii ki.
Yeah!
O zaman ateşte olan bütün büyüleri armor eritiyor. Aferin, çok zekiyim değil mi? Ha 5000'lik yumruk atalım.
Wait, I can't die!
Vallahi vurduk.
I was almost barely president!
Get the fuck up.
<laughs> Neredeyse president oluyordum. Ha bunun şey... Gizli odasına şey bulduk. Bundan bulduk. Anahtar bulduk. Al Gore'dan yeni arkadaş ama şey geldi. Ay problemli ya. Kız kılıklı. Bunları silebiliyoruz buradan. Tamam.
It looks like he pees in that corner over there.
Aa bu iyice sapık. Bu kendini iyice şey yapmış. Ne yapmış? Başkan sonra. Biz oturabiliyoruz mu? Burada konuşma yapabiliyoruz mu? 23 Nisan gibi. Yapamıyoruz. Gidelim buradan. Bir men pik ne oldu? Bitti mi?
Bitmiş. Al Gore'un cesedi yok. Nerede Al Gore'un cesedi? South Park Stick of Truth'tan bugünlük bu kadar. Quest'te bir şeyler oldu. Bir sorun oldu. Bug oldu herhalde. Bilmiyorum. Şey olması lazım. Daha Man Bear Pig'in kendisiyle dövüşmemiz lazımdı. Al Gore hatta neyse spoiler gibi bir şey var. Fakat anlamadım bir şekilde açılmadı. Odasına girdik yani. Gizli odasına. Orada chest'i aldıktan sonra açılması lazımdı o görevi. Neden bilmiyorum. Açılmadı. Anlamadım ama en azından South Park oynamış olduk bugün. Hatta arada fazladan bir tane görev çıkardık. Yarın, yani ben bugün çektiğimin yarını siz bunu izlerken bugün. İnternette özellikle TTNet'lilere söylüyorum. Bugün herkese gitmiş. 8 ile 16 arası bakım olabilirmiş. İnternetinizde problem olabilir. Haberiniz olsun. Ben siz bir gün daha geçirebilirsiniz. South Park The Stick of Truth'tan bugünlük bu kadar. Videolarımı beğendiyseniz beğenin. Videolarımı da beğenin. Kanalıma abone olun. Facebook'tan beğenin. Twitter'dan da takip edin beni. Bugünlük bu kadar. Şimdilik hoşça kalın.